Ama burayı savunacağız.
Defend the bunkers from the enemy invaders. This beachhead must not fall.
Kaç kişiyiz? on dört. Bir tane de biz alalım. Hadi be. Hiç adam vuramadık mı?
Defend the bunkers at all costs. Enemy airdrop incoming.
Lan bütün yuvalar dolu. Biz ne yapacağız? Biz de yemek pişirelim bari askerlere. Ne yapalım? Buraya çıkamıyor muyuz oğlum? Hayda. Başka tarafa gidelim o zaman.
Defend the bunkers.
Tamam, buraları savun diyor. Savunacağız da. Hayda. Harbiden kimseyi vuramıyor muyuz? Ben anlamadım ki.
Push them back. Hold your ground. They are taking our bunker.
Ha, bakıyor. Allah Allah, bir adam vurduk.
The enemy is capturing our bunker.
Şurada biri vardı. O da gitti. Yüzmeye çalışıyor. Yüzemedi, öldü. Başka kim var bakayım? Hadi gelin de. Biz bu adamları mı bekleyeceğiz böyle? Heh.
Protect the bunkers! Defend the bunkers at all costs!
Neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz çocuklar? Adamların morali bozulmuştur ya. İnip inip ölüyorlar. Hayda. Benim bile moralim bozuldu adamları vurmaktan.
Two minutes until our reinforcements get here.
Ah be. Ulan oradan nasıl vurdun lan? Lan görmeden attın ya. Böyle bir şey yok. O makineli yuvası güzeldi. Sevdim ben onu. Bir daha vuracağım.
Defend the bunkers!
Ulan burası tehlikeli lan. Burası çok açık. Burada boyuna vuruluruz. Diğer tarafa gitmek lazım.
They are taking our bunker!
Aa, herifler geldi mi lan?
One minute left.
Ver ben sen bakmayı bilmiyorsun.
Push them back, hold your ground!
Uyanıkta neymiş? Bununla geleceksin ha? Lan adamı alırlar mı lan oraya? Geldi lan herif. Çok yoğun askeri çıkartma var. Ama hiçbiri de çıkamıyor yani. Burası zevkli. Buradan adamları indirmek gerçekten zevkli. Adama stres attırıyor ya. Harbiden. Ay adam geldi.
They must not prevail.
Nerede oğlum herifler?
The enemy is capturing our bunker.
Oğlum bizim
The Allies are securing the bunker.
bu taraf gitti galiba.
Warn them. Time is short.
Nerede o? Aldık.
Congratulations, mein Kamerad.
Eyvah.
We've held the beach. The Führer will be
Bu işin rövanşı olduğunu düşünmemiştim açıkçası. Çok fena olacak. Şimdi kurşunları biz yiyeceğiz. Afiyet olsun. Hangi silah seçsek? Ee, sniper seçelim o zaman bari ya.
This is it, soldiers. The Allied invasion begins with us. Our mission is to secure the beach and take out two hundred fifty-five millimeter artillery guns, providing heavy cover fire to the beachhead. Get to cover and clear the shingle.
Tamam komutanım, anladık.
Clear the shingle and capture the cliff bunkers. Move! Move!
Bir dur da ya, bir nişan alamadık. Onu vurmak zor. Bu taraftaki şeyleri vuralım bari. Açıkları vuralım.
Take the bunkers! Move!
Nerede adam var onu da görmüyoruz.
Airdrop incoming! Push the beachhead! Capture those bunkers!
Ulan ne oldu be, bakmamıştım bile. Allah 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 Allah. Orada ne var? Hücum!
Take the bunkers!
Ya kafadan vurduk herifi, daha ne yapayım? Bak geldi geldi baba. Hay o deliğe soktum ama yani. Delikte kimse yok mu yoktu nedir? Tövbe yarabbi ya. Nasıl vuramıyorsun oğlum sen? Adam vuruyoruz ya. Nasıl vuracağım ben bunu? Al işte herif bizi vuruyor anasını sattımın.
Push those bunkers!
Vurdun mu? Ya bizim silah da kuru sıkı mı nedir?
Taking the bunker!
O kadar titrenir mi ne? Soğuk mu hava anlamadım ki.
Securing the bunker! Capture the bunkers!
Bu tarafta kimse yok. Buraya hiçbir uyanık gelmemiş. Ha, burası da yok. Oğlum koşun lan, adamlar bıraktı mevzileri. Hücum! Allah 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 Allah. Tamam az kaldı az kaldı, indik indik indik. Geldik. Lan oğlum nereye attım bombayı? Benim bir elimde bomba değil mi? Ne, ne bıraktım buraya?
Take the bunkers! Move!
Bu nedir ya? Vay arkadaş. Lan kendi bombamızı denerken öldük ya. Böyle bomba olur mu ya?
Two minutes until enemy reinforcements arrive.
Mermi aşağı doğru mu gidiyor acaba?
Push the beachhead!
Yanlış mı yapıyoruz?
Capture those bunkers!
Hiçbir yerde sabitlemiyor silahı.
One minute until enemy reinforcements.
Bak ya bu kuru sıkı ya arkadaş. Böyle bir silah yok. Böyle bir silah yok ya.
Take the bunkers!
Silah değişelim de.
thirty seconds left.
Biraz geç olacak ama.
ten seconds left. Taking the enemy bunker! Taking the bunker! Securing the bunker!
Haydi bakalım.
We're out of time! Get those bunkers secured! Taking the bunker! One bunker down, one to go! Last chance! Take those bunkers! We failed! Fall back, regroup, and live to fight another day!
Ulan bunu kimse başta niye atmadı onu anlamadım. Benim de aklıma gelmedi.